Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda videolarımıza otomatik dublaj nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Bu işlemi yapay zeka destekli Rask nokta A I sitesi ile yapacağız. Bu yapay zeka sitesi sayesinde videolarınıza dublaj yaparak YouTube Global'e giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre sözü daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak Google'ı açıp arama çubuğuna Rask nokta A I yazıp aratıyoruz. Gösterdiğim en üstteki siteye giriyoruz. Evet arkadaşlar, kullanacağımız yapay zeka sitesi bu. Siteyi kullanabilmemiz için önce kayıt olmamız gerekiyor. Siteye kayıt olmak için giriş yap yazan yere tıklayarak kayıt ekranına geliyoruz. Siteye iki şekilde kayıt olabilirsiniz. Birincisi Google ile kayıt olma, ikincisi de bir mail adresiniz ile kayıt olma. Google ile nasıl kayıt olabiliriz? Uygulamalı şekilde adım adım gösterelim arkadaşlar. Sign up with Google yazan yere tıklayıp oturum açmak istediğimiz Google hesabımızın üzerine tıkladıktan sonra şifreyi girip ileri yazan yere tıklıyoruz. Siteye Google hesabı ile bu şekilde giriş yapıyoruz arkadaşlar. Mail ile kayıt olmak için de mail bölümüne mail adresinizi girip password bölümüne de oluşturacağınız şifreyi girdikten sonra Sign up yazan yere tıklıyoruz. Mail adresimizi onaylamak için bize bir kod gönderdi. O kodu istenilen yere girip Confirm a mail yazan yere tıklayarak maili onaylayıp mail ile hesap açmış oluyoruz. Burada siteyi ne için kullanacağınızı anlamak için birkaç soru soruyor. Bunları cevaplandırdıktan sonra siteyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Siteyi nasıl kullanabileceğimizi anlatmadan önce site hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Dublaj yapacağınız video bir dakikadan uzun olmayacak, video boyutu da iki yüz megabaytı geçmeyecek arkadaşlar. Dublaj yapmak istediğiniz video bir dakikadan uzun ise videoyu bir dakikalık uzunluklara bölerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu site normalde ücretli. Siteyi ücretsiz kullanabilmemiz için bize üç tane hak veriyor. Her hak bir dakikaya tekabül ediyor. Yani bir hak ile bir dakikalık videoya dublaj yapabilirsiniz. Mesela altı dakikalık bir videoya dublaj yapmak isterseniz, bir hesapla üç dakikasına dublaj yapabilirsiniz. Kalan üç dakikasına dublaj yapabilmek için ücretli versiyonu satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Ücretli versiyonu satın almak istemiyorsanız, hakkınız bittiğinde sürekli yeni bir mail ile yeni hesap açıp bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. YouTube'da İngilizce kanalı olan bir kişi bir video için birden fazla yeni mail bulması gerekiyor.
Bu çok uğraştırıcı bir iş olduğu için size kolaylık olsun diye kanalımızda geçici mail alma adlı bir video yayınladık. O videoyu izleyerek bu siteyi ücretsiz kullanabilirsiniz. Videoyu izlemek isterseniz sağ üst köşeden ve açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Açıklamalarımız bu yöndeydi. Dilerseniz artık dublaj yapımını adım adım gösterelim. Siteye giriş yaptıktan sonra dublaj yapacağımız videoyu siteye yüklememiz gerekiyor. Dublaj yapmak istediğimiz videoyu yüklemek için Upload Video or Audio yazan yere tıklıyoruz. Video bilgisayarınızda ise buraya tıklayıp konumunu bulduktan sonra buraya yüklüyoruz. Ya da dublaj yapacağınız video bilgisayarınızda değilse videonun linkini buraya girerek de yapabilirsiniz. Dublaj yapacağımız videoyu yükledikten sonra projeye ad veriyoruz. Ad verdikten sonra bize videoda kaç farklı kişinin konuştuğunu soruyor. Buraya tıklayarak kişi sayısını ister biz girebiliriz, istersek de Auto Detect seçeneğini seçip otomatik belirlemesini isteyebiliriz. Buraya tıklayarak da video hangi dilde seslendiriliyorsa o dili seçiyoruz. Şimdi ise videomuzu hangi dilde dublaj yapmak istiyorsak o dili seçiyoruz. Tüm ayarlar bu kadardı. Şimdi tek yapmamız gereken Translate butonuna basmak. Translate butonuna basıp dublaj yapmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, dublaj tamamlandı. Dilerseniz ilk önce videonun Türkçe halini, sonra da dublajlı halini izleyelim. Türkçe hali.
İlk önce arkadaşlar Instagram hesabınızın bilgisayarda açık olması gerekiyor. Google'a Çobanov Dev Instagram yazıp aratıyoruz arkadaşlar. Arama sonuçlarında çıkan ilk siteye giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradaki kodu kopyalayıp Instagram'a geri geliyoruz. Instagram'ın açık olduğu sekmede boş olan bir yere sağ tıklayıp açılan seçeneklerden inceleye tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar bu şekilde bir panel açılıyor. Panelin bu bölümünde konsol yazan yere tıklıyoruz. Kopyaladığımız kodu buradaki boş alana yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra çarpı işaretlerine basıp paneli kapatıyoruz.
Şimdi de dublajlı halini izleyelim arkadaşlar.
First friends, your Instagram account must be open on the computer. We search Google by typing Chobanov Dev Instagram and search for friends. We enter the first site that appears in the search results. After logging in, we copy the code here and come back to Instagram. In the tab where Instagram is open, we right-click on an empty place and click Review from the options that open. Then friends, a panel opens like this. In this part of the panel, we click where it says Console. We paste the code we copied into the empty field here and press Enter. After pressing Enter, we press the cross signs and close the panel. Yes friends, we come across a page that says Run. After pressing the button that says Run, there is a percent at the bottom right of the page.
Gördüğünüz gibi videodaki kişinin ses tonunu kullanarak dublaj yaptık, gayet de güzel oldu. Şimdi de bu arayüzde neler yapabiliriz, onu göstereyim.
Bu bölümde videonun Türkçe metni, bu bölümde ise çeviri yaptığımız dildeki metin yazıyor. Bu metinlerin hangi saniyeler arasında seslendirildiğini de metinlerin üst kısmından görebiliriz. Yazan metinlerde herhangi bir hata görürseniz, düzenlemek için metnin üzerine tıklayıp düzenleme yapabiliriz. Düzenleme bittikten sonra metnin sağ alt köşesinde Translate yazan yere tıklayarak metni güncelliyoruz. Ya da metni doğru çeviri yapmadığını düşünüyorsanız, buradaki metni silip doğru olduğunu düşündüğünüz çeviriyi yapıştırdıktan sonra boş bir alana tıklayarak yapmış olduğumuz adımı kaydediyoruz. Videonun orijinal dildeki halini izlemek için buraya, dublajlı halini izlemek için buraya tıklayıp oynatma butonuna tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz.
You can support us by liking the video and subscribing to our channel.
Düzenlememiz bittikten sonra Redub Video yazan yere tıklayarak yaptığımız son değişiklikleri güncelliyoruz. Dublaj bittikten sonra yaptığımız dublajı indirmek için Download yazan yere tıklayıp videoyu seçip Translate Video'ya tıklayarak indirme işlemini tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabımız ve WhatsApp kanalımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızın ve WhatsApp kanalımızın linklerine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.